Canan bu bana olsun mu lan? Ee, bana olsun. Ben, ben... Ben, ben. Ben, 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 ben. Bana mı aldı bunu böyle? Benim Aliş. Ne? Benim mi? Benim mi? Benim mi? Yardım ederdim abi. Allah'ım, bu da tanıtmış. Aleykümselam. Cengiz Bey hayırlı olsun. Hadi ne haber? Babam bakıyor sana Allah'ı bilir. Babam bana böyle bir şey attı abi. Şimdi ben uçak bulanıyorum. Amcam ne diyecek diye. Hadi orta olsa direksiyon oynarız, direksiyon oynarız.